Sihirli Orman Masalı. Bir zamanlar, uzak bir krallıkta Sihirli Orman adında büyülü bir yer vardı. Bu ormanda yaşayan her şey sihirli güçlere sahipti. Ama bu güçler sadece kalpleri saf ve iyilik dolu olanlara verilirdi. Kalbi saf ve temiz olmayanlar içinse orman ceza vermekteydi. Bu ormanı keşfetmek istemek içinse tek bir şart vardı. Temiz kalpli ve sevgi dolu olmaktı. Bir gün, cesur ve meraklı bir genç olan Leon, sihirli ormanı keşfetmeye karar verdi. Yanına sadık dostu Belle'yi de alarak yola çıktılar. Ormana girdikleri andan itibaren tuhaf ve güzel şeyler olmaya başladı. Leon ve Belle etraflarına hayranlıkla bakmaya başladılar. Ormanda yürürken, etraflarında renkli çiçekler açtı ve kuşlar melodik şarkılar söyledi. Her yer güzel ışıklarla doluydu. Burası oldukça esrarengiz bir yere benziyordu. Birdenbire ormanda yaşayan peri Lili belirdi. Lili pırıltılı, tatlı ve güzel bir periydi. Özellikle kanatları göz alıcı görünmekteydi. Lili, Leon ve Belle'ye ormanın sihirli güçlerini keşfetmelerine yardımcı olabileceğini söyledi. Ancak bu güçleri elde etmek için bir dizi zorlu görevi tamamlamaları gerekiyordu. İlk görev, Ejderha Mağarası'na gitmekti. Ejderha mağarasında öfkeli bir ejderha yaşamaktaydı. Leon ve Belle, ejderhanın öfkesini yatıştırmak için içtenlikle konuşmaya karar verdi. Bu konuşmanın samimiyetinin sorunu ortadan kaldıracağına inanıyorlardı. Ve tam da umdukları gibi oldu. Ejderha, onların samimiyetini hissederek gücünü kontrol etmeyi öğretti. İkinci görev, peri göletine ulaşmaktı. Gölette yaşayan bir peri, gölün büyülü suyunun içerdiği iyileştirici gücü açıkladı. Leon ve Belle, periye yardım ederek gölün temizliğini sağladılar. Bunu yaparken hem eğlendiler hem şifayı bedenlerinde hissettiler ve bu sayede gölün sihirli gücünü elde ettiler. Son görev, uyuyan ormanın derinliklerine gitmekti. Uyuyan ormanda sihirli bir elma ağacı vardı. Bu ağaç, kalbi temiz olanları uykudan uyandırabilirdi. Leon ve Belle, elma ağacına sevgi ve şefkatle dokundu ve ormandaki tüm uykucuları uyandırdı. Sonunda, Leon ve Belle sihirli ormanın en derin ve gizli köşesine ulaştılar. Orada tüm sihirli güçler toplanmıştı. Leon, kendisine ve Belle'ye bu güçleri kullanma yeteneği veren sihirli bir taş buldu. Bu taş oldukça parlak ve güzeldi. Bu taş ancak ve ancak iyilik için kullanılan bir taştı. Olur da kötüye kullanılmak istenirse, tam o anda sıradan bir taşa dönüşmekteydi. Leon ve Belle, sihirli ormandan ayrıldıktan sonra, krallıklarına döndüler ve sihirli güçlerini iyilik için kullanmaya başladılar.
Saflığı ve temizliği tüm dünyaya yaymayı amaç edindiler. İnsanlara yardım ettiler, doğayı korudular ve krallıklarında barış ve sevgi yaydılar. Yardıma ihtiyacı olan herkese içtenlikle ve sevgiyle yardım ettiler. Ve böylece Leon ve Belle'nin macerası sihirli ormanda başlayıp krallıklarında devam ederek sonsuza kadar süren bir masal oldu.